Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökalp. Bugün sizlerle Minecraft'ta size tuzak chest'i yapmayı öğreteceğim. Yapımı çok kolay. Ama Minecraft'a girmesi gerek. Bu arada arkadaşlar, benim Minecraft'taki görünümüm böyle. Ama niyeyse üzerinde Steve yazıyor. Ee, buradan yeni bir dünya yaratmak için nereye geliyordu? Şu an aklımda değil. Şu an hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Dünya yaratacağım altı üstü. Ne var ya bunda? Play. Yeni dünya yarattım galiba arkadaşlar. Son sürümle pek bir bilgim yok Minecraft'ta. Zaten Minecraft'ı pek oynamıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Döne yazdım. Yeni bir dünya. Şimdi ben Survivor ayarlamışım. <laughs> Dı dı dı. Yanlış yaptım. Survival, Creative, Go back, Drawer, Normal, Play. Geçelim. Arkadaşlar. Aslında yapımı biraz kolay. Şimdi elimize chest nerede? Ha, chest alıyoruz istediğimiz gibi. Bir de elimize T N T yok, bu değil. T N T alıyoruz. T N T nerede? Dıt dıt. Ha, buradaymış. Şimdi nereden çıkılıyor? Hı? Arkadaşlar çıktık. Şimdi toprağa ilk kat kazıyoruz. Buraya koyuyoruz T N T. Bunu da böyle arkadaşlarınız görmeyecek, halı gibi sanacak. Bunu açıyoruz. T N T sesini duyduğunuz anda oh, böyle bir şey oluyor. Bir daha göstereceğim ama daha çok yapacağım. Böylelikle hem arkadaşlarınızı tro-, trolleyebilirsiniz. Üzerine bir toprak yerleştireceğim, kaya tarzı. Blok al. Blok al en mantıklısı. Şimdi video yüzünden ben <laughs> göremiyorum.
Arkadaşlar burayı kapatak. Heh. Şimdi kimse anlamaz. Aa burada chest var diyecek. Adam bakacak. Dur. Üzerine çıkınca. Aa ne oluyor falan diyecek. Kapattığında pom ölüyorsunuz arkadaşlar. Böyle tuzak chest yapmak kolay. Ve bunu yaparken siz de arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Bunun daha değişik yöntemleri de var. Şu şöyle bir şey yaparsınız. Dur. Şuradan T N T. Hı, buraya alın. Sonra hmm, yok bu değil. Nerede nerede nerede? Şu blok gibi şeyler vardı ya arkadaşlar. Basınca şey oluyor. Burada değil, tamam. Şurada mı diyeceğim? Burada hiç değil. Bakayım belki buradadır, iyi bakayım. İyi iyi bakıyorum. <laughs> İyi iyi bakıyorum. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar bulamadım. Ben de suyun ne işi var? Böyle kazarsınız chest'in altını. Böyle T N T'leri koyarsınız arkadaşlar. Sonra adam arkadan gelir görmez T N T'yi. T N T. O burada ne varmış, chest buldum der. Aa bu ses de ne? Aa ne bu ses? Pum. Ve arkadaşınız ölür. Ama ben bu haritada bayağı büyük delikler açtım. Böyle yapabilirsiniz ve arkadaşlarını trolleyebilirsiniz. Ne yapacağımı şu an aklıma gelmedi. Harita güzelmiş ama aslında. <laughs> Mesela arkadaşlarınızın evini böyle trolleyebilirsiniz. Arkadaşınızın evine geliyorsunuz. Chest'in içine ilk önce bir şeyler koyuyorsunuz arkadaşınızın chest'ine. Altına sonra bombayı yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşınız görmediğin halde arkadaşınız görmez. Ama şu an çok belli oluyor. Görmez ve o tuzağa yakalanıp patlayıp patlayabilir. Ve arkadaşına bayağı gıcık olur. Ben gıcık olurdum aslında.
Bu da ne ya? Pat. Ve böyle ölür. Ağacı da yok ediyorum ya. Helal bana. <laughs> Geçmişin ağaç yok edicisi. Ya da Minecraft'ın ağaç yok edicisi. Hip. Yapamadım. Ne güzel havuz attım. Arkadaşlar böyle arkadaşlarınızı trolleyip eğlenebilirsiniz. Şu an gözükmüyor. Şimdi gözüktüm. Of. Durun, domuzu trolleyeceğim. Domuz trollemek. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Domuz trollemek. Oley, domuzu trolledik. <laughs> Ve bir gün bugün Minecraft'ta sizlerle iyi bir başarı yaptık. Domuz trolledik. Neyse arkadaşlar, bu videomdan bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen. Abone olmasanız da olur. <laughs> Bay bay.